İçimizdeki İrlandalı. E artık Jülide'nin düğününde sizin oranın havaları çaldığında iki gerdan kırarsın bize.
Ayıp olmazsa kırarız tabii. Neden kırmayalım ya?
Siz gerdan değil anca ceviz kırarsınız. Benim salak oğlum.
Ya nene kurban olayım, zaten yaram derinde, sen de iyice isot koyma yaranın içine ya.
Hey, how are you friends? What is the problem, huh? Come on boys.
Aha! Garip ses bile İngilizce konuşuyor. Hiç şansımız yok. Gitti küp gibi kız gitti. Aney, maney, yetti, maney, lakayt it, aha, aha. Herkes İngilizce biliyor. Ben ama sadece İngilizce ağlayabiliyorum. <laughs>
Bak bu sünnetinde de böyle zırıl zırıl ağlamıştı.
Sen de benim düşündüğümü düşünüyorsun değil mi lan?
Evet. Bu saatlerde nene acayip seksi gözüküyor değil mi?
La hayvan, ben onu düşünmemiştim. Bizim bu Jülide'nin sevgilisi İngiliz değil miydi?
He.
Sünnetsiz o. Benim bildiğim asalet ana onu budamadan hayatı kızını vermez.
Vermez adam.
Koş gidiyoruz lan oğlum, koş.
Ya kurban oldum yeter. Vallahi ağzımı burnumu kırdın ya. Beni yerden topladın ya. Şu halime bak.
Olmaz. Sus diyorum. Bugün ödeşme günümüz. Dayak borcum var abisi. Vallahi sonunda benim olacaksın.
Ya Nihale bak. Biber yedim. Gazım da var. Vallahi şu an çok yanıcıyım bak. Yaklaşma bana.
Bu dayak kaçınılmaz Kubat. Zevk almaya çalış bence. Geliyor. Oğlum bak.
Anam ya. Bak. Anam ödüm. Bak sırtım ağrıyor. He.
Oğlum bak git.
Ya sen iyice psikopata bağladın. Lütfen diyorum bak, rica ediyorum. Allah'ım Allah'ım kapı çaldı. Vallahi kapı çaldı.
Allah'ım Allah'ım ya.
Aa, bu da benim kız kardeşim Nihale. O da onun kocası spotçu Kubat Şubat.
Memnun oldum. Aynı sana benzemiş kız kardeşin.
Bu ne lan böyle?
Ha, çekyattan düştüm abi, önemli değil. Misafirim varsa ben de geleyim, beraber gezdirelim.
Aa Kubat'cığım nereye gidiyorsun? Daha bizim bir sürü işimiz var canım benim.
Aslan abi, ne olur göbeğindeki pamukçukları iyi, beni de götür, beni de gezdir.
Ya Allah Allah, bunlara bir haller olmuş, gidelim ya. Garip garip hareketlere bakın.
Gene gelin kurban oldum. Hatta sık sık gelin. Yatıya da kalın. Size naftalinli yatak yorgan açarım, börek açarım size.
Kubat Efendi!
Anam!
Bu gece benim gecem! Kaçma, kaçma gel buraya. Gel.
Bir şeyi kaçırmayın.